Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nostaljik Oyunlar bölümümüzde yeni oyunumuz RC Cars. Benim çocukluğum çok beğenerek, görerek aldığım ama oynayamadığım, bilgisayarımın kaldırmadığı bir oyun. Şu an oynayabildiğim için çok şanslıyım. Steam'de satılıyormuş. Bir arkadaşta gördüydüm. Dedim aha bu benim oyunum. Hemen al. Hemen aldım. 1 lira mı 2 lira mı ne düşüyor Steam'de. Böyle oyuncak arabaları sürüyorsunuz, yarış yapıyorsunuz. Yani bayağı eski bir oyun. Grafiklerden anlayacağınız gibi. Ama ben yani CD'si hala durur evimde. Kutusundaki şeye bakarak almıştım. Hani bunlar vardı. Bu 3 araba vardı. Dedim çok güzel bir oyun. Alayım ben bunu. Aldık ama bilgisayarımız maalesef kaldırmadı. Maalesef öyle bir hata oldu. Evet abi. Sen niye o kadar hızlısın? Şerefsiz. Evet. Evet. Kontroller acayip zor. Yani bayağı zorluyor şu an beni. Evet. Evet abim, hadi hadi. Şurayı çıktık mı geçer o bug'ın. Allah senin cezanı versin oyun. Evet. Evet, tekrar race again diyelim. Böyle yani oyun oynanılacak gibi değil herhalde şu an. Çünkü bu dördüncü video çekişim. Bug'lar oluyor sürekli. Niye oluyor bilmiyorum. Hani bir şey yapmak lazım, bakmak lazım. Evet abi, çık. Aman vurmayın lan bana. Yapma bunu. Neyse, döndürürüz, döndürürüz. Hadi oğlum. Yaparız biz bunu. Evet abi, koş koş koş, bas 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 bas, gaza bas. Buralardan geçmemiz lazım herhalde. Allah seni cezanı versin. Oo, son an. Aha, üstümüzden attı şerefsiz. Gelin buraya abi. Gelin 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 gelin. Niye durdunuz lan? Allah Allah. Niye durdular acaba? Easy yaptığımız için mi acaba ki diye düşünmüyor değilim. Abi ama ayıptır ya. Yani niye oluyor bu, ben onu anlamış değilim. Hani oyun eyvallah. Eski de yani bu kadar da kötü olduğunu düşünmüyordum açıkçası.
Evet abi şimdi heh. Düzeldi mi? Gidebilir miyiz? Evet, hadi bakalım. İnşallah gideceğiz bugün. Bunlar gene dondu. Büyük ihtimal gene de oyun aynen. Niye böyle oluyor ya? La oyun çocukluğumdaki gibi kalsaymış gibi diyorum. Hani o sadece CD kutusunda görünüşüyle kalsaymış daha mı iyi olurmuş diye düşünmüyor değilim. Niye oluyor abi? Bu niye olur yani? Bu saçmalık niye olur? Ha, İnternetten oynanmıyor bu oyun. Yani internetten desem internet zaten şu an kimse kullanmıyor etmiyor. Garip yani ama neyse şu an düzelmiş gibi. Hadi bakalım. Yani birinci olamayacağız. Onu anladık. Oyun ona izin vermiyor. İzin vermiyorsam verme canım, ne yapalım. Kaçılan martı. Evet, bug'lar için kusura bakmayın yani yapabileceğim bir şey yok. Oyun ne kadar eski görüyorsunuz. Hatta 2000'lerin başında falan çıkmıştı bu oyun. Daha CD'li dönemlerdeyiz yani bir de bunun çıktığı zamanlarda. Hay senin ben bot gibi la git. Şerefsiz midir nedir? Evet abi şu an acayip kontroller acayip kötü ya. Acayip iğrenç yani. İğrenç ötesi bir kontrollere sahip oyun. İşte takılmalar etmeler var. Yani takılmalar dediğim o araba böyle aşağı takılıyor. Gidemiyorsunuz bazen. Allah aşkına abi. Yani keşke bir etap yapsaymışız. Neyse. Oha, dönüyoruz mu bir de buradan? Geri mi döneceğiz şimdi? Ne oldu şimdi, ben onu anlamadım. Anladım abi, anladım. Sen yanlış yere gidersek sen düzeltiyor mu bizi? Onu mu anlamam lazım buradan? Evet. Aynen. <laughs> Arkadaş Tranquil'im. O da güzel abi. O da güzel. Evet, şu an acayip bir bug silsilesinin içindeyiz. Acayip yani. Yani bu oyunda keşke şey yapmasaymışlar yani. Hadi be abim. Allah senin belanı vere. Yok böyle bir oyun ya. Ay arkadaş. En başa geri döndük değil mi bir de? Evet. Arkadaşlar yani ben şu oyunu abort diyeceğim. Yani bir ya en az da 3 var yani. Hadi şurada yapalım bu sefer de.
Seçilmiyor bunlar zaten. 3 araba var dediğim gibi. Sadece bu. Bir de bu map'i deneyeceğim. En azından görün yani, oyunu görün. Ya benim çocukluğumda içimde kalmasın diye oynadığım bir oyun. Yani oynamam. Şuna bakın yani. Acayip bug'larla dolu bir şey. Bu kadar beklemiyordum hani. Eski tamam, iyi hoş ama bu kadar kötü beklemiyordum yani. Bu kadar da değil. Evet abi, Allah aşkına. Bu niye olur yani? Şöyle bir bug niye var yani? Yani başlamadan zıplıyor araba. Müthiş ya, cidden manyak bir oyun. Deli ya, yani hiçbir şey yapmadık ya. Daha oyun başlamadı bile. Şeye bile basmıyorum ha. Hız tuşuna bile basmıyorum şu an. Yani şu an hiçbir şeye basmıyorum. Ha, şimdi basıyorum yani. Başka hiçbir şeye basmadım orada. Yani adamların birbirine çarpınca herhalde gidiyor oyun. Bana Allah senin belanı versin. Ya bir çarptık mı gidiyor araba ya. Nasıl bir şey yaptırarsa dinamik. Aşağıdan üf üf, aman diyeyim, aman diyeyim abi. Aman. Evet, müthiş bir takla. Manyak ötesi bir şey. Hadi abicim, hadi abicim. Allah senin cezanı versin oyun. Aman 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 diyeyim, aman diyeyim, aman. Ya oyun cidden dönemine göre iyi. Yani Crazy Taxi falan oynanır da bu oynanmaz ya. Kurt mu var lan orada? Köpek misin, kurt musun? Ey maşallah yavrum benim. Son bir kez daha deneyeceğim. Olmazsa kapatacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın yani, böyle buglu beklemiyordum. Açıkçası buglu beklemiyordum bu kadar. Evet, gene zıplayarak başladık zaten. Şu sesleri bir kısayım ben. Tamam. Evet, zıplaya zıplaya bir hal olduk. Evet, evet. Yok yok, aman aman aman, yok aman. Abi şeye bakacağım. Bir tane de Ghost Race açayım bari. Hani belki onda bir şey yoktur. Multiplayer yazıyor da zannetmiyorum multiplayer olduğunu. Oynayan yoktur bu dönemde bunu artık. Abi Allah aşkına bir Ghost Racer deneyeyim mi?
Evet, hadi bir deneyelim. Ne olur ne olmaz, şansımıza bir bakalım. Cidden çok merak ediyorum yani. Bir şey olacak mı olmayacak mı? Hani gene bug'lı mı yoksa zaten geri sayım bile geç geliyor. Niye öyle oluyor anlamadım. Evet. Evet. Yok. Gitmiyor. Yok. Aman ha, tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bu oyunu tanıtmak istiyordum ama yani oyun cidden yani siz de görün, alacaksanız böyle oyun. Hani oynanmıyor. Oyun oynanmıyor yani. Ben onu size söyleyeyim. Bir de multiplayer'e bakalım. Yani belki vardır. Hani malın biri açmıştır belki. Yani join game diyelim bakalım. Ha, two players. Ha, şeyle eşli olarak oynananı. Belki bir deneriz Onat'la. Belki yani. Yok. Yok, aman aman çık çık abi, yok. Evet arkadaşlar, yani bu oyun böyle. Güzel bir oyun aslında ama zamanın çok ötesi, yani gerisinde artık yani. O yüzden hiçbir şey yapılmıyor oyunda. Hani bir en azından bir yarışı tamamlayayım dedim ama görüyorsunuz olayları. Ya bu nostalji serilerimizde yer edinmesi gereken bir seri. Bu benim için özeldi. Ama maalesef oyun çok kötüymüş. Yani belki o zaman oynasam belki güzeldi de şimdi yok yani. Çok iğrenç. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.